Karadut pekmez, karadut pekmez, karadut reçel, karadut pekmez, karadut özü afet, kozalak pekmez.
Know my whole crew.
Nigga, what nigga what?
We hold it down like we supposed to.
Bu şöyle daha havalı duruyor.
Every hood we go through. All the gangsters around know my whole crew. We hold it down like we supposed
İşte hayat böyle. Köyde görebileceğimiz bir şey.
Şu an vlogun başını anca çekebiliyorum. Üzgünüm. Kazdağları'na geldik.
Blok mu? Ha, blok.
Burada aşırı uykulu bir insan var.
Blok mu?
Vlogger. Ve literally burada her şeyi kullanabiliyorsunuz. Sadece geceliği 200. 2023 için harika bir detay ve kano var. Bedava kano. Kafayı yedik. 2 saatte falan kanodayız. Çok güzel. Ney?
Çekmiyor amına koyayım.
Kötü ya.
Soluk gibi çekmiyor.
<laughs>
Bunu sikeyim. Buraya genelde öldürülüp atılıyor millet. Kınık'tan geliyorum. Ta Kınık'tan geliyorum ya. Buraya kadar geldik ya. Suya bak. Hacı. Benim manitaya ulaşmam lazım ya. Nasıl yap? Şimdi biz buraya geldik ya.
Hı hı.
Çok sıcakta denize giremeyeceğiz çünkü. Yarın dönmek istersek eğer yani. Şimdi anladım ben seni.
Şu an bulunduğumuz yer benim bir aylık Avrupa'da gittiğim bütün sulak alanlardan çok daha güzel. <laughs> What's wrong with my hair?
Aa, o devrilmedi. Abi hala devrilmedi ha. <laughs>
Yürüyüşe çıktım ve bayağı hayvanlar falan varmış. Ama şurada çöp tenekesi var. Burada nasıl ayı olur bilmiyorum. Hiç umurumda değil. O kadar mutluyum ki yani. Böyle bazen otların arasından geçiyorum. Otlar saçımı böyle okşuyor. Sanki bütün dünya tarafından seviliyormuş gibi hissediyorum. Kafayı yiyeceğim. Yani böyle küçük küçük patikalar var şu an. Buradan mı gitsem yoksa buradan mı gitsem bilmiyorum. İnternet çekmiyor. Tek başımayım. Şimdi bir çamurdan geçeceğim. Umarım kaybolmam da. O biraz sıkıntı olabilir.
Bilmiyorum, sıkıntı olmaz yani, kaybolacağım. I'm just so happy. I'm just so happy. Hava bayağı karardı, o yüzden dönüyorum. Manzara bulamadım. Ama çok iyi bir hiking yapıyorum ve hayatımdaki insanları ne kadar sevdiğimi düşünüyorum. Ve hayatı, yaşamayı ve dünyayı. Günaydın. Dünkü makyaj, aynı giysiler. <coughs> Şimdi burası Kazdağları'nda çok güzel bir yer. İsmi Akaleos kamp alanı. Şimdi de sahipleriyle tanışma fırsatım oldu çünkü ben yürüyüşe çıkacaktım. Beni beklemişler. Dönmedim diye <laughs> endişelenmişler. Sonra da dönünce işte çay ikram ettiler, bayağı konuştuk. Çok kötü gözüküyor. <laughs> Bir gün daha kalacağız. Zaten 12'de çıkmamız lazım. Saat 11. Hasan hala uyuyor. Dün de uyuyordu. Dün gece bir uyandı. Oturduk 2'ye kadar. <laughs> Birazcık müzik dinledim. 2 şarkı falan çünkü insanları rahatsız etmek istemedim. Burada kimse müzik açmıyor. Ben de kendi duyacağım kadar açayım dedim. Birazdan herhalde kano yaparız. Yüzeriz falan. Çok sakin hissediyorum. Hiçbir şey yapasım yok aslında. Bütün gün yatabilirim. Yukarıdan da böyle gözüküyor. Burası işte bu çay mıdır neydir? Bunun boyunca çadır atabiliyorsunuz. Buraya da atabiliyorsunuz. Sonra küçük kabinler de var. Onlarda da kalabiliyorsunuz. Ve her şey tamamen serbest ve ulaşılabilir. Ama gene de kimse işte sizi işte izlemiyor. <laughs> Burada mutfak alanı falan var. Burada tuvaletler var. Böyle devasa böcekler var. Sürekli bir yere uçup duruyorlar. Şimdi bunlardan kahve yapmaya gidiyorum. Suyumuz bu. Lol, so cute. Fucking love it. Whatever.
I fucking love it. Fucking love it. I'm actually reading it.
Evet. Deniz Hanım kanodan alınabilecek maksimum verimi aldı. Geliyor. Değişik pozlar. Şımarık. Evet. Taşı görüyorsunuz. Burada Deniz şımarıyor. İn al artık onu.
Şu an kanodayım. Telefonu aldım. Çünkü kanoda tecrübe kazandım ve düşmüyorum gerçekten. LOL.
Ucuna kadar gidelim.
Konnichiwa Takusan.
Ara ara.
Şimdi Luna Park'a geldik. Yani aslında Akçay'a geldik. Yemek yemeye ama sonra bedava dediğimiz şeylerle karnımızı o kadar doyurduk ki yemek yesimiz kaçtı. Bir şeyler eklemek ister misin Hasan? Çok konuşuyor ama kamera açınca konuşmuyor.
Yo ne çok konuş şey yapacağım ben çok konuş. Oha harbi soğuk ha.
Ben iyice kararmışım lan.
Yay mı oynuyor?
Kendimi Dominic Republic'li gibi hissediyorum. Dominic Republic'li.
Ne?
Down. Again.
Şunu vurmaya çalışıyoruz. <laughs> Rezil.
Ya yani istemesem bu kadar olur.
Biz geldik gene mayıştık. Günaydın. Bugün dönüyoruz. Saat 10. Çok uykum var. Şimdiden buraya bir daha geleceğim vakti düşünüp heyecanlanıyorum. Gerçekten. Hasan, vlogu kapatıyorum. Neler düşünüyorsun bu kampla ilgili?
Ne? Vlogu komple kapatıyor mu? Daha döneceğiz ya. Akçay'a ineceğiz. Luna Park falan. Gitmeyeceğiz mi?
Tamam, bu kampla ilgili ne düşünüyorsun?
Suyu çok soğuk. Giremedim o yüzden.
Ha.
Yarısında da uyudum.
<laughs>
Bu kampın tadını yine Deniz çıkardı. Öyle işte. Bize hiçbir şey nasip olmuyor amına be.
Uyumasaydın o zaman gerizekalı.
Balıklar daşı <laughs> yem sanıp toplaştı amının kerizleri.
<laughs> Ya senin küfürleri vlogdan kesince çok bir şey kalmıyor.
Of of. Kanka bip biple ya, bir şey olmaz.
<laughs> What?
Kanka niye böyle ya?
Zeytin fabrikasına geldik. Ve yanda da kitesurfing alanı var.
Kanka niye böyle?
Ve üstsüz arabalarda.
Kayıt keyfini göremedik daha. Nerede bunlar ya? Bizi çekelim ama. Gelmiş ha.
Çok garip ya.
Videoda mısın?
Evet.
Ayvalık zeytin fabrikalarıyla, zeytinyağı fabrikalarıyla ünlü bir yer. Bugün de Ayvalık'ın neresi olduğunu bilmiyoruz ama terk edilmiş bir zeytinyağı fabrikasına geldik.
Metruk ne ya?
Metruk denir böyle yerlere.
Valla böyle bir lüksü ben anlamadım yani. Zeytinyağı tabii fabrika işçilerinin de denize yakın yerlerde çalışma şeyleri var.
Ha, onlar denize giremesin.
Burası kime ait? Ya niye burayı kullanmıyorlar?
Kanka bence buraya girmemek daha iyi. Icardi.
<laughs> Ne saçlar?
İki kez beyaza boyatmıştım.
Videoda mısın?
Evet.
Kanka videoya çıkmak ister misin benimle?
İstemiyorum.
Kendimizi... Hacı peki şunu soruyorum sana. Neresi burası?
Ayvalık.
Gömeç gibi.
Aynen.
Siz bu yengeçleri ne yapacaksınız?
Gömeç tarafları. Arkadaşlarımız bize verdi. Biraz daha toplayacağız. Sonra gittiğimiz zaman onları.
Denize salacaksınız değil mi gene?
Hı, evet.
Yaşamalarına izin vereceksiniz yani.
Ya oğlum sence bu çocuklar öldürecek mi bu gençler?
Yok.
Bu gençler...
Yakabiliriz, yiyebiliriz.
<laughs> Deniz bize derken şimdi kendini öldürmeyin gençler.
Biz gene saçma sapan yerlerde durmaya devam ediyoruz. Bütün kıyıyı dolaştık literally.
Abart. NBC.
Kurbağayı gördün mü?
Hayır. Nerede kurbağa? Tabii ki çekemedim. Nereden göreyim kurbağayı ben? Cam gibi çekiyor şerefsizim ya. Sanki biz bilmiyoruz. Biz eşeğiz biz. 6 sene okulu biz okumadık. Video çekiyorum. Fotoğraf değil. Evet, taşı görüyorsunuz.